Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda Tuğan var.
Merhaba. Oğlum şu tavukları falan. Oğlum yeme lan yemeğini. Başlatacağım yemeğinden.
Tavukları pişirmişim. Akşama da neydi ki? Çarşıya mıydı?
Hacı'yı da komşuya, çarşıya değişiyor hep.
O kafaya göre kim ne derse. Ben ne yapacaktım?
Aynen.
Hı.
Şu 18 tane odundan stick yapıyorum full.
Kanka ikili ikili hepsini yerleştir işte ya.
Aynen öyle yapacağım, bir dakika.
Gel madene inelim bu sefer bu el.
Bir dakika, camları yapmam lazım.
Tamam hadi bu el. Ben de cam kasayım.
Bir dakika, cam benim kardeş. Cam ben kasıyorum. Sus lütfen.
Şu an bir kasma oldu. Bir sokuşma oldu. Abi burada lav falan var. Obsidyen var. Burası 56 burası. Abi.
Ben kum kasmaya gidiyorum. Oha, slime'a bak. Ne oldu lan?
Korktum.
Hattan düştün sandım lan ben.
Abi o değil de.
Domuz keseyim mi?
Abi gerek yok ya.
Allah'ım kasma oldu ha.
Benimkinde de bir kasma oldu, bir küçük böyle.
Kolamı içeyim bir saniye lütfen.
Benim çayım var, suyum var, çubuk krakerim var.
Lan babam eve depozitolu kola almış.
Ya o nasıl oluyor la?
Bildiğin cam, sen camdan içiyorsun ya depozitolu, hani götürüp para al.
Ha e.
Onlardan almış.
Oha la, onlar biriktir biriktir git şey yap.
Aynen öyle yapıyorum zaten. <laughs> Bana almış lan bir tek.
Vay.
Bir yana şöyle bir durum var. Normal koladan tadı çok çok daha güzel lan. Camdan mı hiçbir fikrim yok ama yani tavsiye ederim abi, camdan için. Cam. Cam pet. Huhu.
Hadi hadi gel buraya. Çok kötü.
En son kaç takipçin vardı hanım?
Neydi? Instagram'da mı?
YouTube'da.
En son bir 1400 civarında bir şeydi.
Aha, çok 1900.
Hadi abi gelsene ya.
Bir dakika, 40 tane şey kastım.
Yani tarım cidden tarıma gidersek çok güzel şeyler yaparım ben.
Ben de evi yükseltirim o zaman.
Abi bak şöyle yaparız. Evi alt katına şey yaparız, bu işte şey odası diyeyim. Sığınak odası gibi böyle bütün chestlerimiz falan orada olur bizim. Alt katında. Üst katımızda yatak odası olur, yani yataklarımız olur. Orta kattan normal olur.
Tamam o zaman. Neyse ev çok güzel gözükecek ha şimdi.
Yalnız benimki kasıyor, bir şeyler oluyor ya.
Çok mu kasıyor?
Yok hayır, 60 FPS'te de çok düşüp düşüp iniyor yani. Ha, şu an düzeldi. Gel.
Yarıya yarım yarım koy.
Arkada bir şey açık mı?
Yok açık değil. Yarım yarım koy da şey olmasın. Yani eşit olsun. Bak ya.
Yarım nasıl koyacağım lan?
Kanka şimdi o 41 tane toprak var ya, ona sağ tık yap, yarıya bölüyor.
Yaptım.
Biz biraz daha mı şey yapsak ya? Fırın.
Ne? Bence fırınları yere mi gömsek?
O da benim aklıma geldi de yeri ben normal başka bir şeyden yapalım diyorum. Taştan falan.
Bence abi yeri bence taşı ısıtıp yapalım.
Abi <clears throat> yok ya. Yeri başka bir odunla, yani şu turuncu ya da koyu.
Siyah. Ha, turuncu odun. Turuncu odun nasıl bulacağız ki oğlum?
Abi çok zor bulmamız. Yani
Dur ben pickaxe var mı ya burada? Varmış, bir saniye. Madene mi insek bir?
abi işte dediğim gibi şu camları sen bitir. Bir torç morç yapalım bir. Şuradan azıcık ben kömür alayım bir. Bir torç yapıyorum ben.
Torç yap, ben de 2-3 tane 2-3 tane şey yapacağım.
44 tane torç. Bak şöyle yapalım. Ben yanıma taş alayım. Sen taş al. Ben odun alayım birazcık.
Abi hiç alma bence odun modun. Çünkü ben şey yaptım bayağı bir.
Abi abi
Ne yaptım bil. Hadi bir. Hadi bakalım bir. Kazma yaptım bayağı bir.
abi kazmadan değil, ne olur ne olmaz. Yanımıza odun bulunsun ki chest mest de olur.
Al şunu. Al.
Chest yapmamız falan gerek. Ay chest demişim.
Yemek aldım 42 tane.
Abi yalnız hepsini alma şey. Keep inventory kapalı.
Yaptım, açtım ben.
Emin misin?
Bak.
Yapma. Aynen açık açıkmış. Tamam. O zaman hepsini alayım ben bunu. <clears throat> Yemek ver bana.
Bir dakika, yemek yiyeceğim.
Yarısını bana at. Ben de torçların yarısını sana atayım, al. Yarısını at bana.
Al.
Envanterinin üzerine gidelim hadi.
Crafting table alalım yanımıza.
Abi bende odun var, ben yaparım ya.
Tamam hadi gidelim. Bir dakika evi bir toparlasaydık.
Abi evin neyi toparlayacaksın? Yastık mastık mı var?
Evet ya, piç ruhsuz piç. Bip. Buradan anneme babama selam yollamak istiyorum.
<laughs> Hadi gidelim, camları koy gidiyoruz. Cam petleri koy gidiyoruz.
Yemek yemedim Allah'ım.
Abi.
Güle güle sweet home.
Hadi gel. Şuradan abi, şuradan abi.
Maden nerede var? Bir saniye.
Abi.
Götümüzün dibinde maden mi var kardeş?
Aynen.
Bir dakika, kılıcım bitmek üzere. Ya da neyse orada yaparız.
<laughs> Hadi in.
Neden önce? Maden yok anam, ne madeni?
Abi kazacaksın işte ya. Torç koyarak git.
Aa,
<laughs>
iki tane şey patlattı lan. Gel kanka, ilk önce sağdan gidelim.
Torçları ben koyuyorum.
Aa, Creeper. Koy.
Kılıcım bitti. Versene kılıcını.
Niye ya?
Torç koyuyorsun zaten sadece.
Yok. Al crafting yapıyorum. Gel yapayım sana.
Senin şimdi stick'in yoktur.
Al.
Varmış. Hadi gidelim.
Crafting alıyorum. Alıyorum.
Al. Aha of burada parti. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs.
Abi çok hardcore yapma, ölürsün ölürsün. Kötü olur sonra.
Lan 4 bak şurada demir var.
Şuradaki kömürleri alalım.
Ha, müthiş demir.
<laughs> Çok fazla demirimiz oldu.
Oğlum hayatımda gördüğüm en yüksek demir şeyi.
Demir şeysi.
İlk çektiğimiz videoda çok fazlaydı lan.
Ne, iron mı?
Evet lan o 18 tane iron çıkardım bir yerden.
Ha ha ha, dünkü çektiğimiz. Aynen hatırlıyorum abi. Sanki mod varmış gibiydi.
Abi anneannemgil geldi galiba ya.
Yani.
Oğlum kadını 3 aydır görmüyordum. Merhaba demem lazım. Kanka gel.
Kaç dakika oldu ki daha? 7-8 dakika oldu.
Tamam gel buraya gidelim.
Oğlum annenden geri gidecek mi?
Yok lan buradalar bugün. De yeni geldiler ya şimdi merhaba demeden bırakmazlar.
Ha.
Şimdi İçeri gelirler sus sus derim. Bizden mi utanıyorsun sen? Sen bizden utanamazsın yapma.
<laughs>
Defol oğlum değilsin.
Küfür etme, küfür etme.
Reddettim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bugün ne zamana kadar uyumazsın?
Vallahi ben istesen ya.
Allah. Sen git abi, öldür şunları ya.
Nerede bir şey yok ki oğlum.
Var oğlum, karşıda hayvan gibi iki tane skeletonla şey var.
Hani? Ha oha. Okun gelişini gördüm lan havada.
La oğlum ben de şu yarasayı öldüreyim.
Oo kardeş tebrik.
Bak hayat kurtaran Anıl. Oo, yay düştü.
Aa yay düştü. Ama sıfır.
Sıfır.
Torç koy torç. Gel gel buraya gel.
Abi benim torcum az kaldı, sen koy.
Gel yukarı çıkıyorum gel.
Bekle, kömürleri alıyorum ben.
Aa burada da iron var.
Neyse başlarım kömürüne, geliyorum.
Kaç iron oldu sende?
Bende mi? Bende iron yok ki hiç.
Çıkma yukarı boş.
Şurası da kötü. Şuraya gidelim. Aa burada iron var.
Ben kasayım, ben toplayayım istiyorsan.
Bak şurada da var.
Hemen şurada iron'dan pickaxe mi yapsak?
Hayır hayır yok, gerek yok. Sen şuraya, şu tarafa doğru git. Şurada da var.
Bir dakika, ne var?
Şu tarafta da iron var.
Pickaxe'ini atsana.
Yok oğlum.
Tamam.
Senin yok mu?
Kırıldı kırıldı.
Al. Al, yedek var bende, al.
Şimdi kırıldı. Aa, bende de vardı lan, şimdi hatırladım.
Al işte.
Atmıştım. Yapmıştım biraz.
Abi çayım soğudu ya.
Salaksın. İçme şunu. Bak ben kolamı bitirdim. Yapma şunu. Editle şurayı.
<laughs>
Deli gibi geyresim var. Sıçayım mı şuraya?
Yiyorsa sıç. Çok pisliyiz.
Oğlum 28 tane iron oldu.
Abi daha az onlar. Format.
Lan şu an bir stack şey yap ya, bir tane.
Format. Bir stek. Bir stek.
Aynen. Kanka meşaleleri geri alıyorum. Fakirlik değil mi ama?
Abi al, yolu da kapatalım da şey olmasın. Gel buraya geç.
Bir dakika, meşale var burada. Ha burada. Buraya mı gitsek şimdi de?
Abi bir şey koy ya, bir şey gözükmüyor.
Aha.
Göz gözü görmüyor.
Oğlum karamsarlıktan çıkar ekran şeysini.
Abi zaten kasıyor, onu mu şey yapacağım ben ya? Niye kastığını da bilmiyorum.
Ben de bir dakika dur. Canım acayip az. Yemek yemem lazım.
Abi zombi geliyor. Şu an cidden kastı oyun. Bayağı kastı, gitti oyun. Geri geldi. Abi niye kasıyor anlamıyorum. Hayvan gibi bilgisayar nasıl kasar?
Aynen. Oğlum arkada bir şey mi açık?
Açık değil abi ya. Şu server var ya.
Abo Abo Anıl bir canım var.
Server.
Bir buçuk. Öldür onu anında.
Abi yemek ye. Creeper da geliyor.
Öldüm be.
Curtis tarafından öldürüldü diyorlar. Işından ışından.
Sen
Yarım kalbim var.
kaç. Bırak ben alayım bari oğlum, hepsini ben biriktiriyordum. Zaten direkt chest'e gidecek bunlar.
Abi şu server var ya, Java. O çok kas, yani çok GPU'yu çok yiyor ya, RAM'i. Önceden böyle değildi. Tabii şu an anlamıyor. Diyor, diyor ne diyor bu?
Sahibi mi değişti bunun? CPU'yu biliyorum lan, RAM işte.
Neredesin?
Kanka devam et oradan sol tarafa doğru.
Çok. Burası 56 olmasın yakında.
Şurada lav var, inelim mi?
Abi FPS'im 60 şu an. 50'ye düşüp düşüp duruyor ya, bu nasıl bir şeydir?
Kanka şuraya inelim mi?
Nereye?
Ben iniyorum.
Abi 60 FPS'te oyun kasar mı ya?
Oha! İskelet lavın içinden bir ok fırlattı. Sıçtım resmen altına.
Sende torç var mı?
Evet, 18 tane kaldı.
Yapmamız lazım bizim ya, şuradan yapayım ben.
Oğlum ben çok garip yerlere geldim ya.
O 44 tane oldu.
Bir dakika, sen hiçbir yere gitme, tamam mı? Geleceğim şimdi ben.
Nasıl lan, ben de indim aşağı işte.
Tamam bekle dur, ben oradan yukarı mukarı çıktım. Iron buldum, dur.
Oğlum
Dur geliyorum.
gittiğin yere şey koysana.
Koydum.
Buradan yukarı çıkıyor.
Boş abi diyeceğim, yok dolu dolu. Altındayım. Yarasayı nasıl öldürüyoruz lan?
Böyle. Abi burada bir şeyler olması lazım. Iron var, anasının nikahı gibi iron var.
Bir saniye. Bir saniye, şurayı kapatmam lazım buradan.
Al lan al, kapattım toprakla. Şimdi kanka yalnız burası şöyle koyak da.
Saim arıyor ya. Kapatacağım şimdi ya.
Sen şuradakileri al, ben şuradaki... Allah yanıyor.
Tamam.
Ben gördüm adam ilk bölüm, ay ikinci bölümden Diamond Pickaxe yapmış.
Ya uğraşsam yaparım ne?
İki bölümden, ikinci bölümde.
Oğlum istesem ben direkt şey yapardık ki yani, direkt madene şu anki ironlar çıkarırdık. Gel devam et gel. Oo parti parti partizani. Tut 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 tut.
Çok mu kalabalık?
Yo bir tane.
Allah belanı vere. Biz çok 56 yerlere geldik ha. Al işte. Thug life.
Fuck the police, I'm coming coming city.
Şeyler alma, meşaleler alma, meşaleler alma.
Değil mi? Geldiğimiz yer belli olsun.
Aynen.
I'm coming city from the underground.
Bu tarafa gitmemişiz, gel.
Ne tarafa?
Aha orada iron var, böcek var orada.
Bir yarasa var lan.
Tamam sen git oradan.
Oğlum iron'ı niye almıyorsun?
Şuradaki böcekleri öldür.
Ya böceği oğlum, yarasa bu.
Abi böcek değil, sen git orada, haritanın devamı var.
Modu indirsek mi ki lan öldürdüğümüz şeye dönüşmek? Saim kapatacağım şimdi.
Ne? Ne?
Kafasını Saim'i ineceğim aşağıya, tamam mı?
Hayır, bir mod <laughs> bir mod indirek mi bir şey dedin.
Alt katta otur. Öldürdüğümüz şeye dönüşebiliyoruz ya. Alsak mı ki onu?
Abi istiyorsan o hani Hexit falan var ya.
Ne?
Hexit falan.
Evet.
Onlar oynayabiliriz istersen.
Ne bileyim şu anda oğlum kanal o kadar uf. Ah!
Ne alakası var la kanalla?
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Hiç.
Bir dakika iskelet beni şeye atıyordu, dur. Yan lan oç.
Burası boş.
Ben lavın olduğu yerdeyim ha.
Lavına tükürem. Allah! <laughs>
Hayır. Yalnız yanlışlıkla galiba. Lan yanacaksa şimdi bak. Ana sesin gelmiyor şu an.
Efendim.
Heh. Efendim nedir o?
<laughs>
Sesin gelmiyor dedim, efendim dedim.
Abi orada orası 56.
Bir tane var lan. Yardırdık Allah'ıma. Maden madeni soma oldu.
<laughs> Abi yukarısı
Düzelelim. Aa burada maden ne var? Da Saim'in de hiçbir zaman aramaz şerefsizler.
senin işin olunca ararlar. Sonra merak ederler.
Saim'in annesi bir gün beni derste aradı. Telefonum çaldı dershanede.
<laughs> Niye? Abi burada yukarıda da var.
Bak bir de Ercan Hoca vardı derste. Ercan Hoca.
Oğlum hoca bana kızmıyordu la. Ben telefonla oynadığımı biliyordum.
Lan benim bir defa ağlıyordu hocam, ne olur almayın falan dedim lan.
Bizim sınıfta Emre'ninkini almıştı. Müzik dinliyordu. Teneffüste.
Ama o test teneffüsünde demiş lan.
Aynen abi yine de şeydi yani. Biz nereden geldik?
Hadi çıkak, çıkak çünkü ben kötü hissettim kendimi şu an.
Ne alakalı?
Kanka gel.
Nereye gittin la? Dünyadan aşağı düştü mü? Işınlan.
Sen TP at oğlum, ben bilerek eve gittim.
Ha. Gel la şu demirlerimiz falan şey yapalım be.
Saim senin ben gelmişini geçmişini başlayacağım burada.
Koy sen de yarım yarım koy şey yap.
Abi kapat şunu ya. Çok kötü ses geliyor.
Bir dakika. Heh, koydum.
O şaka maka var ya, 60 tane ya, bir siteye yakın demirimiz olacak. Abi demir set yapacağız ama hala yatağımız yok.
Evet. Ben gideyim yatak aramaya.
Sen bence git yatak aramaya.
Tamam, yarısını aldım, gidiyorum abi ben. Parkura bayılıyorum ama bok gibi parkuru.
Üf, ne demezsin parkurda. Üf.
Valla bak, parkuru izlemeyi falan seviyorum ama nasıl oynuyorum görmen lazım. Üf.
Üf, bir oynuyor. Abu 4 6 blok birden zıplıyor beyler. 6 6 abi burada creeper var.
Haçkerim ben. Hacker.
Benim gittiğim yöne sokayım ben.
Abi hiçbir ME olmaz.
<laughs>
Kim vurdu lan? Yarım kalp canım kaldı bak, vurma.
Vurayım mı? Aa, maden.
Vurma ama vurma.
Cidden büyük madene benziyor.
Ay tamam, buraya işaret koy diyeceğim.
Nasıl koyacağım?
Ben biliyorum ya yerini, sıkıntı yok.
Abi M yok.
Me.
Gel çık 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 gel.
Davuk.
Neredesin?
Düz devam ettim oğlum oradan işte. Oğlum farklı yerlere gidelim. Aynı yere gitmemizin ne anlamı var?
O bana ne? Abi bu nasıl bir oyundur ya? Bir 60 oluyor, bir 50 oluyor. Aa, burada bir şey buldum ben. Aa, burası ilk doğduğumuz yer la. Şey bulmuşum hani, bir en yukarı ağaçtan yukarı çıkarak bir şey yapmıştık yani, nasıl diyeyim?
Ha.
Aa, iron.
Niye şaşırdın ki oğlum?
Ne bileyim. Iron, iron, iron. İki tane iron'ımız daha oldu. Çok çok büyük başarı.
Evde bir stek iron var.
Bir stack, bir stack.
Bence direkt şey yapmayalım lan. Stick mi ne oluyor?
Bir stick. Yok lan, stick mi steak mi?
Stack oğlum. Stick çubuk demek Anıl.
Kanka stick değil mi?
Bu arada bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Hı. ANL ceneke.
Anne. <laughs>
Abi ev yok. Ev demişim pardon.
Kill çek.
Ev demişim. M yok.
Aynen ya. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Abi kill çekince bize bence hep kill çekelim lan acıkınca.
Yok abi, hile olur öyle. Sanki çok şey oynuyoruz.
Aa, M buldum, koyun buldum, koyun buldum.
Keep inventory tur.
Ana! TP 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 4 tane koyun görüyorum şu an.
Kaç adet?
Ta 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 ta. Katliam.
Aa, burada bir sürü koyun var.
Tek yedi lan. Lan evimizin dibinde varmış lan.
Bende 3 tane oldu şu an.
Bende bir tane oldu.
4 tane oldu. Tamam tamam, sen eve doğru git, ben geliyorum. Yataklarımız hazır.
3 tane oldu bende.
Tamam, yataklarımız hazır.
Oh be, hele şükür spawn point. Abi spawn point çekmedik bu arada biliyorsunuz.
Yo, çektim ben.
Ben çekmedim. Hileci sus, hileci sus.
Yo, bana ne? Nasıl lan, kill çektin evde doğdun.
Ya o şans olmuş. Bak. Kanka derilerden çanta yapmak şey miydi?
Mod.
Mod muydu?
Mod.
Oha. İki tane yatak yapabilecek kadar şey var bende şu an.
Ben yatağımı yaptım hatta. Aa, yanlış yere koydum. Aa, yanlış yere koydum.
Bir de bana vurdun oç.
Bak ben bu köşeye, sen bu köşeye yat.
Tamam bir saniye yapıyorum ben. Bana tahtaları ver.
Bende değil.
Lan oğlum bir stek tahta vardı.
Abi al. Abi bütün yemekler nerede? Koysana yemekleri. O iron tayfa aldım ben. Ne yapayım bunlardan ben?
Kılıç yap.
Yalnız stick lazım bana.
Kanka bak zengin. Bak bu zengin. Bu fakir. Şimdi kıracak benimkini oraya koyacak.
Yo. Bu ne oluyor kanka? Allah için bu ne oluyor?
Kanka bu artık trilyoner yani, paraları böyle götüyle siliyor.
Bir gel gel. Stick şeyleri ver bana, ben şey yapayım.
Neyle?
At bana şimdi bak. Gel gel, kılıç yapıyorum gel. Önüme gel.
Kılıç ve pickaxe yap bana.
Al.
Sen aldın lan.
Al. Hepsini sen aldın.
Tam pickaxe'i ben yapıyorum diyeceğim. 3 tane.
Hayır, pickaxe'i ben yapıyorum. Al. Başka ne yapayım?
Bana bir şey yapma. İstiyorsan bir kask falan yap.
Aynen, bir kask falan yapalım. Gel.
Sami de ben video bitince aradım. Açmadı.
Al. Al.
Tamam yeter lan, harcama ya da.
İstesek var ya şu an tam demir set yaparız ha.
Yapalım.
Yapayım mı?
Ve daha 7 tane ısınmamış iron var.
Ama 4 tane demir külçesi kalıyor bende.
Tamam 7, 8, 9, 10 tane kalıyor işte.
Al.
Ve ben bunları şimdi giymeyeceğim zah.
Niye?
Bitiyor sonra hemen. Oğlum şu yataklar düzgün koy Allah'ın aşkına.
Yok oğlum, düzgün duruyor işte ya. Diğer yatağı bana versene, bir şey deneyeceğim.
Al attım. Hadi lan zenginlik olsun, Diamond'dan kürek yapak.
Diamond'ımız mı var?
Ya sus çaktırma.
Bu nasıldı la?
Yere mi gömeceksin, ne yapacaksın? Ha ranza. Bakla kalırsın lan uyanınca. Ana kanka beni seviyor musun?
Sevmem mi?
Ben seni sevmiyorum, defol.
Ha kanka, nasıl oldu?
Bir dakika bakacağım.
Abi tarıma girelim mi? Tarıma bak. Aa, 25 dakika olmuş.
Bir dakika ben yeri yapacağım, bir dakika.
Nasıl yeri?
Bildiğimiz yer yapacağım, dur. Sayın Allah belanı versin ben bak.
Za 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 çıkmaya çalışsana bir. Şu an çok işsizim ha.
Ben çimde yatamam kardeş. Çimde böceklenir. Bak yatak havada. Allahu Ekber.
<laughs>
Şimdi video bitsin, Saim'i bir arayacağım. Ağzına sıçacağım onu.
Şimdi şuradan şöyle güzel bir bakış atalım.
Kanka benim yatağımı niye kırdın?
Kusura bakma.
Peki benim kırdığım yerleri niye tekrar koydun kardeş?
Koymadım ki.
Peki onlar ne? Görüyorum oradan. Babama dedim ki baba dedim biz video çekiyoruz, YouTube'a atıyoruz dedim. Adam bana ne dedi biliyor musun?
Ne <laughs> dedi?
Kendi oyununuzu yapın.
<laughs>
Yemin ederim bunun babam arkadaşım bir tanesi yaptı. Adam şu an ayda 25 milyon kazanıyor. 25 bin kazanıyor. Ben ne yapayım ya?
25 bin mi?
Vallahi. Vurma bak, yanlışlıkla bir defa vurma.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelir.
Za işte, za işte.
Aa, Enderman! Enderman!
Hani öldüremezsin.
Kanka vallahi öldürürüm. Oo, oyun kastı bir saniye.
<laughs> Kanka
Yani ölmedim ben, sadece oyun kastı. Nerede lan? Kaçıyor lan benden. Allahu Akbar.
arkanda.
Kaç K canı var lan bunun?
<laughs> Şu an seni izliyorum zevkle.
Pardon.
Za. Hadi koş koş da alalım.
Öldürdüm za.
Dur kanka, yardıma geldim, dur.
Ulan ne öldürdün oğlum sen, neye bak.
<laughs> Bak zombileri tek atıyorum. Hadi ya bitirelim ya, gel eve gel.
Kaç milyon K canı var lan bunun?
Kaç milyon gel eve gel, eve gel.
Evin çatısı çok güzel olmamış mı? Peki buraya bu gerizekalı şeyi kim yaptı? Tabi Enderman'ı gördü, 3.5 attı hemen.
Sen ne diyorsun ya? Eve gel. Evde doğman için yaptım bunu.
Bir saniye bir dur. Bir dakika bir dur. Lütfen bir dur. Lütfen. Ağlayacağım ya, yeter ya. Ya bir çıldırtmayın adamı ya. Ya bir saniye dinle ya, bir saniye dinle.
Kanka arkanda creeper. Evi patlatma.
Patlatma Allah'ıma öldürürüm seni Creeper. Allah.
Allah be. <laughs> Kanka bak bir blokla sıyırdı bak. Bir blokla. Bir gelir misin? Bir blok.
Evimi bozamayacaksın. Bozamayacaksın. Ya vurma vurma. Babam kızıyor sonra bağırma diye. Hadi bitir artık şu videoyu.
Abi evde durman için yapıyorum.
Anneannem gel geldi hadi.
Ya çıkma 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 çıkma.
Tamam eve gireceğim. Öldürürüm ha seni.
<laughs> Abi bug oldu. Yapma abi, gel işte şurada dur.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
5.
Kendinize iyi bakın.
Fakir zengin. Esen kalın.
Bir dakika. Kendinize iyi bakın.
Esen kalın.
Esen kalın. Kanka sana yalnız <laughs> bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben video çekmemişim.
Görüşürüz kardeşim.
<laughs> Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır.